Merhaba arkadaşlar, matematikbankası.com tarafından hazırlanan testlere bugün bir ara veriyoruz. Çünkü bu videoda sizlere bir sürpriz yaptık. Kimi okullarda sınavlar başladı biliyorsunuz. Kimisinde ise henüz sınavlar başlamadı. Biz de 7. sınıf öğrencileri için 2. dönem 1. yazılı sınavına yönelik 20 soruluk test hazırladık. 1. dönem konularından başlayan bu test oran orantı ve sonrasında da yüzdeler konularını içeriyor. Amacımız önümüzdeki günlerde yazılı sınavlarına girecek öğrencilere yazılıya hazırlık bir sınav çalışması yapmaktı. Hazırsanız başlayalım. Evet, soru 1. Bir ısıtıcı bulunduğu ortamın sıcaklığını her 10 dakikada bir 3 santigrat derece arttırmaktadır. Buna göre eksi 2 santigrat derecelik bir ortamda çalıştırılmaya başlanan bu ısıtıcı odayı 1 saat sonunda kaç derece yapar? Şimdi benim dikkatimi çeken nokta 1 saat sonunda istiyor ama bana 10 dakikada bir 3 derece arttığını söylemiş. O zaman şu 1 saatin içinde kaç tane 10 dakika var? 1 saat 60 dakika değil mi? 60'ı o zaman 10'a bölelim 6 defa. Sevgili arkadaşlar 3 derece artıyormuş. 6 kere 3 artacak. 18 santigrat derece artar. Benim başlangıcımda odanın sıcaklığı eksi 2 değil mi? Eksi 2'ye ekleyelim artı 18'i. Buradan ne olur? Zıt işaretliler toplanırken farkları alınır. 18'den 2'yi çıkar. 16. Büyüğün işareti mutlak değerce büyüğün işareti yani 18 2'den daha büyük büyüğün işareti konurdu. Yani cevabımız artı 16 derece olacaktır. Evet, soru 2. A ve B vermiş, bir işlem vermiş. Bu işlemin sonucunu istiyor arkadaşlar. İfadesinin sonucunu. Şimdi öncelikle A'ya 4 yazdığımda şu ifade ne yapar? Eksi 4 artı 7 çarpı B eksi 3'müş. Eksi 3 eksi 9. Şimdi işlem önceliğine göre önce parantezlerin içlerini halletmem lazım. Şimdi arkadaşlar burada eksi 4 artı 7. Bunu nasıl yapıyoruz? Hatırlayalım. Şimdi 1 eksi 1'i artı. Şöyle yapabilirsiniz. En kolay yollarından biri, eğer bilmiyorsanız şu ikisini parantez içine alıp araya artı koyun. Eksi 4 ile artı 7'yi toplamak demek bu. Bu işlemi yaparken mutlak değerce büyük olan kim? 7. 4'ten daha büyük. O zaman 7 ile 4'ün farkını alalım. Neden farkını alıyoruz? Çünkü zıt işaretli bakın. Zıt 1 eksi 1 artı. Zıt yönlü hareket yapmış. O zaman 7'den 4'ü çıkarırsam 3. Büyüğün işareti artı 3. Burada da arkadaşlar şöyle parantezi alıp araya artı koyarsanız iki tane negatif sayının toplamı, yani 3 lira borcum vardı, üstüne 9 lira daha borç yaptım. Ne yapar borcum? Eksi 12, yani borcum 12 TL. Şimdi ikisini çarpmam gerekiyor. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3 kere 12 36 olacaktır.
Soru 3. 30 soruluk bir sınavda her doğru cevap için 5 puan veriliyor. Yani doğrular 5 puan. Her yanlış cevap için 2 puan silinmektedir. Yanlış eksi 2 puan. Boş bırakılan sorular ise 0 puandır. Buna göre bu sınavda 21 soruyu doğru, 3 soruyu boş. 21 doğru, 3 boş. Geriye ne kalır arkadaşlar? 21, 3 daha 24. 30 yapmam lazım. 30'dan 24'ü çıkarırsam 6 tane de yanlış mı? Hazırsak işleme geçelim artık. Puanı istiyor Arif'in puanını. Şimdi arkadaşlar 21 ile artı 5'i çarpalım. Artı 105. 6 ile de eksi 2'yi çarpalım. Eksi 12. Yani artı 105 puan doğrulardan, eksi 12 puan da yanlışlardan alacak. Bunları toplarsak zıt işaretliler toplanırken farkı alınırdı. 97 büyüğün işareti, mutlak değerce büyüğün işareti artı olduğu için artı 97 puan olacaktır. Evet, soru 4. Eksi 4 bölü 5 üzeri 2 ifadesi kaça eşittir? Bir kere kuvvet parantezin dışında ve üstünde mi? Evet. Çift kuvvet mi? Evet. Dikkat etmemiz lazım. Çiftse negatifin parantez dışındaki kuvveti çiftse sonuç pozitifti. Ama zaten üstüm 2 olduğu için yazıp da açabiliriz. Kuvvet parantezin dışındaysa arkadaşlar parantezle birlikte tekrar ediyor. Yani kuvvet dışarıda olduğu için bu ifade parantezle birlikte yazılıyor. Tabi parantezin içindeki işareti de unutmuyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı, paylar çarpılır paya, paydalar çarpılır paydaya yazılırdı. Artı 16 bölü 25. Yani cevabımız Adana. Evet, soru 5. Yukarıdaki sayı doğrusunda iki sayı arası 5 eşit parçaya ayrılmıştır. Buna göre A noktasına karşılık gelen rasyonel sayının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar A nerede? Şimdi buraya bir sıfır referans noktası çizecek olursak A sıfırdan eksi 1'e, daha sonra eksi 2, sonra da eksi 3'e gitmiş mi? Henüz eksi 4'e gitmemiş bakın. O zaman A sayısı eksi 3 tam olacak. Eksi 3 ile eksi 4 arasında eksi 3'ü geçmiş ama eksi 4 olmamış. Şimdi 5'e ayırdığını söylemiş. O zaman eksi 3'ten kaç birim gitmiş? 1, 2. 2 birim gitmiş, 5'e ayırmış. Bunu ondalık gösterim istiyorsa paydayı 10, 100, 1000 yani 10'un kuvvetleri yapmam lazım. O zaman 5 ile 2'yi genişletecek olursam A sayısı eşittir eksi 3 tam 10'da 4. Bunda ondalık gösterim yazalım. Eksi 3 tam 10'da 4. 10'da bir tane 0 olduğu için bir basamak olacak. Eksi 3 tam 10'da 4 bu şekilde olacaktır. Evet, soru 6. Yukarıda verilen karşılaştırmanın doğru olabilmesi için daire en az hangi değeri alabilir? Şimdi paydalar eşit değil. Öncelikle şu eksi 7 bölü 24'ü yazalım. Küçüktür. 24'te kaç? Şimdi arkadaşlar İki rasyonel ifadeye de baktığımda paydaları 24 mü? Tamam. Burası negatif mi? Evet. Negatif rasyonel ifadelerde karşılaştırma yaparken neye dikkat ediyorum? Eksi 7'den büyük olması için buranın, şu ifadenin eksi 7'den büyük olması için eksi 4, eksi 5, eksi 6 gibi değerleri alması lazım. Ama benden dairenin alabileceği en az değeri istiyor. Şimdi arkadaşlar burada 4 ile genişletmiştik. 4 ile genişletirken yukarısı da 4 tane daire mi olur? Yani burası 4'ün bir katı olmalı. 4'ün katı o zaman eksi 4'ü almalıyım. Yani eksi 7 bölü 24 küçüktür eksi 4 bölü 24'ten. 4 tane daire eksi 4 olması için dairenin alacağı değer nedir? Eksi 1'dir. Evet, soru 7. Eşitliğini sağlayan x'in değerini istiyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta x merdivenin en altında arkadaşlar. O zaman x'e adım adım gideceksiniz. Tepeden başlayıp adım adım x'e gideceksiniz. Evet, şimdi burayı bir bütün olarak görecek olursam 5'ten kaçı çıkarırsam 3 kalır? 2. Yani şu yeşil dikdörtgenin içi 2 olmalı. Yazalım ifadeyi. Buranın 2 olması gerekiyor tamamının. O zaman 6'nın altına kaç yazmalıyım ki 2 olsun? Yani şu ifade 3 etmeli. Çünkü 6'yı 3'e bölersem 2 eder. Burası 3 olması için buranın kaç olması lazım? 2 bölü 1 artı 2 bölü x'in de 1 olması lazım ki 4'ten 1'i çıkardığımda 3 olsun. Yani 2 bölü 1 artı 2 bölü x ifadesi 1 olmalı. 2'yi kaça bölersek arkadaşlar 1 eder? 2. O zaman şu ifademde 2 olmalı mı? Yani 1 artı 2 bölü x 2 olmalı. 1 ile kaçı toplamalıyım ki 2 etsin? 1. O zaman 2 bölü x 1 olması lazım. Ne zaman 2 bölü x 1 olur? X'in 2 olduğu zaman. Evet, soru 8. Her gün bir önceki günün 2 katı sayfa kitap okuyarak kitabını 3 günde bitiren Bartu ilk gün 4x artı 2 sayfa kitap okumuştur. Şimdi ilk günü yazalım. İkinci gün bunun 2 katı. 4x artı 2'nin 2 katı ne yapar arkadaşlar? 8x artı 4. Üçüncü gün bunun da 2 katı. Yani 8x artı 4'ün 2 katı 16x artı 8. Toplamda bu 3 günün toplamında kitabın sayfa sayısına ulaşıyoruz. Yani 4x, 8x, 16x artı 2 artı 4 artı 8. Yani benzer terimleri kendi arasında toplarsam 28x, sabit terimleri de kendi arasında toplarsam 14 olacaktır. O zaman 28x artı 14 cevabımız olacaktır. Evet, soru 9. İlk 3 terimi 3, 7, 11 olan sayı örüntüsünün kaçıncı terimi 399'dur? Şimdi burada genel kuralı önce bulmam lazım. İki terim arası 4 mü artıyor? 4'er 4'er artıyor. O zaman genel kuralım 4n'le başlayacak mı? Şimdi genel kuralı bulurken neye bakıyordum? İlk terime bakıyorum ben genelde. İlk terim 3. 3 yapabilmem için n'e 1 yazdığımda birinci terim ya 3. 1 yazdığımda 4 kere 1'den 4. Kaç çıkarmalıyım? 1 çıkarmalıyım ki 3 olsun.
Yani genel kuralım budur. Şimdi 4n eksi 1 genel kuralsa ne zaman bu 399'a eşit olur? Yani 4n eksi 1'i 399 yapmam lazım. Eşitledik. N yerine kaç yazmalıyım? Biz artık denklem çözmeyi bildiğimiz için eksi 1'i sağ tarafa atalım. 4n eşittir. Artı 1 gelecek burası. 400. N eşittir 100. Yani 100. terim 399 olacaktır. Evet, soru 10. Bir denklem verilmiş arkadaşlar. X'in değerini istiyor. Şimdi denkleme baktığımda en sevdiğim denklem soru tarzlarından biri. Neden? Şurada çok kritik bir yer var. Bunu dağıtmakta genelde dikkat etmiyorsunuz. Şimdi x eksi 1'in önündeki 3'ü bir dağıtalım içeriye. Nasıl dağıtacağım? Arkadaşlar işaretlerine çok dikkat etmeniz lazım. Hepsinin önündeki işarete dikkat ediyorsunuz. Eksi 1 mesela bu. Şimdi 3 çarpı x 3x. 3 çarpı eksi 1 eksi 3. İşaretleriyle birlikte çarpıyorsunuz. Burada da eksi 2 mesela 2x'e eksi 2 eksi 3'e dağıtacağız. Dağıtalım. Eksi 2 çarpı 2x eksi 4x eksi 2 çarpı eksi 3'ten eksi ile eksinin çarpımı artı artı 6 eşittir eksi 5. Şimdi benzer terimleri kendi içinde toplayalım. 3x var, eksi 4x var. Bakın eksi 4x 3x topla bunları, üstüne ilave et. Eksi 4 mutlak değerce daha büyük. Yani 4 daha büyük 3'ten. O zaman 4'ün olduğu yer terazide daha ağır basacak. Yani eksi olacak sonuç. Çünkü bunlar zıt işaretli. Zıt işaretliler toplanırken farkları alınırdı. 4'ten 3'ü çıkarırsak 1, yani 1x. Onda eksi x diyoruz. 1'i yazmamıza gerek yok. Şimdi eksi 3 artı 6. Bunlar da zıt işaretli toplanırken farkları alınır. 3 büyüğün işareti konur artı. Bu da eksi 5'e eşit. Şimdi eksi x'i sağ tarafa atalım. Eksi 5'i de sola atalım. Artı 3 var. Artı 5 gelir. Bu da x'e eşittir. Yani x eşittir 8 yanıtına ulaşırız. Burada can alıcı nokta arkadaşlar şurayı doğru dağıtmak. Şu ifade özellikle genelde şuna dağıtılırken yanlış dağıtılabiliyor. Evet, soru 11. Yukarıda verilen üçgen bir eşkenar üçgen olduğuna göre çevresi kaç santimetredir? Şimdi eşkenar üçgen ne demekti? Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Bana iki tane kenar uzunluğunu vermiş. Bunların eşit olması gerekiyor. Eşitleyelim. Yani bu bana bir denklem çözme oldu. Şimdi denklem çözerken neye dikkat ediyordum? Bilinmeyenlerde küçük büyüğün ayağına giderdi. O zaman bilinmeyenleri sağ tarafta topluyorum. O zaman sabit terimi de alalım şuraya. Yani artı 4'ün yanına eksi 1 geldi. İşaret değiştirdi. Artı 1. Sağ tarafta 3x vardı. 2x gelir. Eksi 2x diye. Şurayı düzenlersem x kalır. Burayı düzenlersem 5 kalır. Yani x'in 5. Sakın ha atlamayın, 5'i işaretlemeyin. Çünkü benden çevreyi soruyor. X yerine 5 yazarak bir kenar uzunluğunu bulalım. Şuraya 5 yazdığımda 2 kere 5 10. 4 daha eklersem 14. Kontrol ederseniz bu da 14 olacaktır. 3 tane kenar uzunluğu 14'ten 14 çarpı 3'ten 42 santimetre olacaktır çevre.
Soru 12. Sadece iki çeşit çiçeğin bulunduğu bir çiçekçide güllerin sayısının karanfillerin sayısına oranı 3 bölü 7'dir. Karanfillerin sayısı güllerin sayısına 24 fazla. 3 bölü 7 miymiş? Karanfiller güllerden 24 fazla. Yani 7'den 3'ü çıkardığımda 4 bakın. Yani 3, gül 3 tane olsa karanfil 7 olsa farkları 4. Ama farkları 4 değil 24 olacak. O zaman bunu bir genişletsem 6 ile 42'ye 18 mi? Yani gül 18 olsa karanfil de 42 olsa farkları 24 mi yapıyor? Evet. O zaman gülüm 18, karanfilim 42. Toplam çiçek sayısını soruyor. Toplarsak 60 yanıtına ulaşırız. Peki ben burada arkadaşlar 6'yı nasıl buldum? Şimdi farklarını aldım. 7'den 3'ü çıkardım 4. 24 yapabilmem için 6 ile genişletmem lazım. Yani 6 ile 4'ü çarptığımda 24. Bu yüzden 24 yapabilmem için hem gülü hem de karanfili 6 katına çıkarmam gerekiyor. Gülü 18 yaptım. Karanfili de 42 yaptım. Aynı oranda büyüttük. Soru 13. M ve N sayıları sırasıyla 7 ve 12 ile orantılıdır. Bu iki sayının farkı 30 ise. Şimdi arkadaşlar orantılı demek bir kere doğru orantılı anlamına geliyordu hatırlarsanız. Şimdi M 7 ile N de 12 ile doğru orantılı. Doğru orantıda nasıl yazıyordum? M bölü 7 eşittir N bölü 12. O da eşittir K orantı sabiti. Yani buradan M'yi ve N'yi çekersem M eşittir 7K, N eşittir 12K mı? Bu iki sayının farkı diyor. Kim daha büyük? Açıkça görüldüğü gibi K değerinin katsayısı 12 olan daha büyük. O zaman N'den M'yi çıkardığımda 12K eksi 7K yapmaz mıyım? Bu da 5K'ya eşit. Bu 5K yani farkları 30'muş. Böl 5'e K eşittir 6 çıkar. Orantı sabitim 6 olduğunda 6 yazarsam K yerine N'yi 12 çarpı 6'dan 72 buluruz. Evet, soru 14. A, B ve C sayıları sırasıyla 2, 3 ve 4 ile doğru orantılıdır. Bir önceki sorunun aynısı. Yani A eşittir 2K, B eşittir 3K, C eşittir 4K dersek. A ile B'nin toplamını vermiş bakın. Yalnızca A ile B'yi toplamam gerekiyor. O zaman 2K artı 3K'dan 5K 40'a eşit mi? Buradan her tarafı 5'e bölersem K orantı sabitim 8 çıkacaktır. C'yi istiyor. C 4K değil mi arkadaşlar? 4 çarpı 8'den 32 yanıtına ulaşırım. M ve N sayıları sırasıyla 2 ve 7 ile ters orantılıdır. 2 ve 7 ile ters orantılı. Ters orantılıda ne yapıyordum? Yan yana çarpıyordum. 2 çarpı M eşittir 7 çarpı N, K orantı sabiti. Yani M dediğin K bölü 2, N dediğin K bölü 7. Bunların farkının 20 olduğunu söylemiş. Şimdi K bölü 2'den K bölü 7'yi çıkarırsam 20 çıkacak. Neden K bölü 2'den K bölü 7'yi çıkarıyorum? Bakın paydası büyük olan daha küçük değil mi? O zaman paydaları eşitleyelim. 7 ile 2 ile genişletelim. 7K bölü 14, 2K bölü 14 ne eşit? 20'ye. Yani buradan 7'den 2'yi çıkardığımda 5K bölü 14, 20, 20'yi de 20 bölü 1 mi yazalım? Yazalım. İsterseniz buradan çapraz çarpım yapabilirsiniz. Hadi çapraz çarpım yapalım. 5K çarpı 1 yani 5K eşittir 14 çarpı 20.
Her tarafı K'nın katsayısı 5'e bölelim. Yani K eşittir. Buradan bir sadeleştirme yaparsam 14 çarpı 4'ten 56 çıkacaktır. Benden ne istiyor arkadaşlar? N'yi istiyor. N dediğin K bölü 7 idi. 56 bölü 7'den 8 yanıtına ulaşırım. Evet, soru 16. Bir fabrikada 8 makinenin 6 günde bitirebildiği bir işi 4 günde bitirebilmek için kaç makine daha? Kelimeye dikkat edelim. Her şeyi değiştiriyor. Şimdi 8 makina 6 günde, X makina 4 günde. Bu soru ters orantı mı? Evet. Neden? Makine sayısı arttıkça ürünün bitme süresi azalır mı arkadaşlar? Daha çok makine daha kısa sürede bitir. O zaman karşılıklı çarpıp eşitliyoruz. Yani 8 çarpı 6 4x. Burası 48 eşittir 4x. Buradan da x'i 12 bulurum. Makina. Ama benim elimde zaten 8 makine var. 12 olması için 8'i çıkarırsam 4 tane daha. Evet, soru 17. Bir araç gideceği yolu saatte ortalama 90 km hızla 8 saatte almaktadır. Bu araç aynı yolu 6 saatte. Yani 90 ile 8'i çarptığımda 90 çarpı 8 720 kilometre mi yol? 6 saatte gitmek isterse 720'yi 6'ya bölelim. 120 kilometre hızla gitmesi gerekiyor. Soru 18. 5 işçi bir işi günde 4 saat çalışarak 12 günde. Yani 4 saatten 12 gün 4 çarpı 12'den aslında bu iş 48 saat mi sürüyor? Bakın arkadaşlar, aslında 5 işçi 48 saatte bitiriyor. Yani burada 12 gün çok önemli değil. Burada 4, 4, 4, 4, 12 kere tekrar ettiği için 48 saatte 5 işçi bitiriyor. O zaman kuralım. Aynı kapasite 8 işçi günde 7,5 saat çalışarak. O zaman 8 işçi kaç saatte bitirir bir onu bulalım. Şimdi işçi problemi, işçi sayısı arttıkça işin tamamlanma süresi azalacağı için ters orantı karşılıklı çarpıp eşitliyorum. O zaman 5 çarpı 48 eşittir 8 çarpı x. Her tarafı x'in katsayısı 8'e böldüm. Şuradan sadeleştirirsem 6 kalır. Yani 5 çarpı 6'dan 30 saat. Bakın 8 işçi 30 saatte bitirebiliyor arkadaşlar. Ama günde 7,5 7,5 çalışsın istiyorum. Yani 30 saati 7,5 7,5 paylaştıracağım. Yani 30'u 7,5'a böleceğiz. 7,5 7,5 15 7,5 7,5 15'ten yani 4 gün mü? 4 defa var. 4 günde bitirir. Soru 19. %14 indirim yaptıktan sonra 344 TL'ye satılan bir malın indirim yapılmadan önceki fiyatı kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar %14 indirim demek %100'den %14'ü çıkardığımda mal %86'ya mı satılır? Yani %86'sı 344'müş. Yani %86'sı 344 TL olan bir ürün. İndirim yapılmadan yani önceki halini soruyor. O da %100'üdür, kendisidir. %100'ü kaç TL'dir? Yüzdeler olduğu için doğru orantı arkadaşlar. Çapraz çarpıp eşitliyoruz. Yani 86x eşittir 344 çarpı 100. Burada her tarafı 86'ya bölerek x'i yalnız bıraktım. Şimdi burada sadeleştirme yapalım. 344 86'nın 4 katı 86'ya böldüm. 4 çarpı 100'den 400 yanıtına ulaşırız. Evet, soru 20. Hangi sayının %18'i 405 eder? Yani x sayısının %18'i 405'miş. Arkadaşlar buradan x'i çekebilirsiniz ya da ikinci yol olarak %18'i 405 ise %100'ü yani sayının kendisi kaçtır? Buradan çapraz çarpıp eşitlersek 18x eşittir 100 çarpı 405. Her tarafı 18'e bölelim. Şunlar gitti. Kaldı bize x. 405 ile 18'i sadeleştirmem lazım. 9'a böldüm 2, 9'a böldüm 45. Şimdi bunu da 2'ye böldüm 50. Bunu da 2'ye böldüm 1. Yani 50 çarpı 45. Buradan da 2250 çıkacaktır. Evet arkadaşlar, 20. soruyla birlikte 7. sınıf 2. dönem 1. yazılıya hazırlık sorularını tamamlamış olduk. Şimdiden hepinize sınavda başarılar diliyorum. Soruları ezberlemeye çalışmayın, anlamaya çalışın. Çünkü aynıları çıkmayacaktır. Bizim amacımız burada güzel bir tekrar çalışması yapmak istedik. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.